Arkadaşlar merhaba. Bugün TCI İtalyan ürünü, Made in İtalyan ürünü bir ürünümüz var. Bir de boş bir tane spotumuz var. Şimdi bu ürünümüzü push buton bağlantısı yapacağız. Paketlerimizi açalım. Evet arkadaşlar, paketimizi açtık. Evet. Ürünümüz bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şekilde bağlantılar zaten yazıyor. L yazan yere fazı, nötr yazan yere nötrü, N yazan yere, push L yazan yere de anahtar devremizden gelen ucumuzu veriyoruz. Yani burada üçlü bir kablo kullanıp sarı ucumuzu push L ucu yapabiliriz. Yan tarafta görmüş olduğunuz 1, 2, 3, 4, 5 yazan yer, 5, 6 yazan yer. Burada üstünde gördüğünüz kullanacağınız lambaya göre, spota göre işte miliamperi, wattı yukarıdan aşağı sıralanmış bir şekilde. Ve gördüğünüz yerde buradaki kullanacağınız lambaya göre, spota göre oradan tek tek ayarlayabilirsiniz. Push butonun push L yazan yere bizim anahtar ucumuzdan push buton dediğimiz, yani bas, sadece basıp bırakıyorsunuz. Bas bırak yaptığınızda, faz verip çektiğinizde, yani saniyelik faz verdiğinizde lamba yanıyor, lamba geri sönüyor. Bunu da diğer videomda uygulama olarak göstereceğim.